Selam, kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi.
Bugün sırada ne var Yiğit Alp?
Sütlaç var.
Ne?
Sütlaç var.
<laughs> Sütlaç var. Sütlaç yapacağız. Hem de nasıl sütlaç biliyor musunuz? Benim eşim biliyorsunuz yiyecek içecek öğretmeni ya. Onun tarifinden, defterinden bir sütlaç yapacağız. Bakalım şimdi başlıyoruz Yiğit Alp. Ee, diyor ki bir litre süt.
Yok ki. Süt, süt, süt.
Sütümüz hazır.
Sütümüz hazır.
Ee, yüz seksen beş gram şeker. İşte burada yüz seksen beş gram şeker. Acaba yüz seksen beş gram şeker bir <laughs> bir bardak yapar mı? Bir şey söyleyeceğim ya. Niye bunu böyle? <laughs> Yiğit abi müsaade eder. Çekmiyoruz, çekmiyoruz, çekemiyoruz şu anda. Yiğit abi kapatacağız ama. Böyle olmaz. Kapat babası, baştan çekelim.
Hemen hemen bir bardak yapar yani.
İşte bir kapatır mısın babası? Böyle olmaz. Böyle yaparsan çekemeyiz biz videoyu. Çağan Bey, acaba yüz seksen beş gram şekeri biz nasıl tartacağız? Hadi biz tarttık, bizim evimizde tartı var. Başkası nasıl tartacak? Bunu normal bir şekilde söyleyemez miyiz? Mesela bu e, kaç kaşık ya da kaç bardak eder?
Su bardağı dolu dolu. Biraz daha biraz daha fazla
Bir su bardağı. Bir su bardağına biraz daha fazlası.
fazlası az.
Herkeste sanki tartı var. Allah'tan bizde var. Tartıyoruz şimdi. Bir saniye tartacağım. Tartımızı alıyoruz. Mutfak tartısı. Ee, yüz seksen beş gram şeker ölçüp buna koyacağız. Hadi bakalım. <laughs> Yeter, ne yapıyorsun?
Kase de tart.
Pardon dış ses bey.
Kase koy bir tane daha üstüne, nişastayı da tart arasına alalım.
Hayır, ben normal bunun üstüne koyup nişastayı tartıyorum. Olmaz mı?
Bir daha kaseye alacaksın ama sanki olmaz mı?
Hayır, olsun. <laughs> Sonuçta ben böyle yapıyorum. Nişasta, ne kadar nişasta lazım? kırk gram nişasta var Yiğit Alp.
Kır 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 kır.
kırk gram nişastayı sen oku bakalım. kırk olunca bana söyle. Benim olduğum sayıları biliyorum bakalım. kırk gram olduğunda söyle. Ee, nişastamız da hazır.
Evet.
Ee, pirinç otuz gram. Şimdi bu arkadaş bunların hepsini gram gram yazmış yazmış sağ olsun da yani sanki herkeste tartı mı var ya? Eleştirmek istemiyorum ama <laughs> hiç sevmem eleştirmek. Dur bakalım iyice. otuz gram.
Oha.
Bu çok oldu. otuz gram. Şimdi otuz gram pirincimizi e, öncelikle otuz gram pirincimizi alıyoruz ve suda haşlamaya bırakıyoruz. Öyle değil mi Çağan Bey?
Evet. Su, su kattın mı?
Tamam. Katacağım.
<laughs> Koydum. Bir saniye Yiğit abicim. Sen ocaktan uzak dur. Çünkü çocuklar için tehlikeli biliyorsun. <laughs> Evet. Şimdi pirinçlerimiz haşlanmaya devam ediyor. Biz de o sırada e, sütümüzü tencereye alacağız. Değil mi Yiğit abi? Sütümüzü tencereye alıyorum. bir litre süt. bir litre sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Ama hepsini değil. Birazını ayıracağım. Soğukken. Şöyle yarım bardak kadar dibinde ayıracağız. Bunu ne yapacağız? Nişastalarımızı karıştırmak için kullanacağız bunu.
Evet.
Nişastamızı şöyle bir soğuk sütle karıştıracağız.
Hayır.
Tamam. Evet. Şöyle karıştırayım.
Bu
Ne yapıyorsun Yiğit Alp ya? Şimdi tamam.
Ben taklitimi gösteriyorum.
Neyi gösteriyorsun?
Taklitimi gösteriyorum.
Taklit. Bu kimin taklidi acaba? Tamam. Şimdi bir dakika dökülmesin. Nişastamız hazır. Sütümüzü koymuştuk. Altını açtık. Aynı anda şekerimi de atıyorum. Daha önceden ölçmüştük şekerimizi. Söylemiştim. Bu şekilde ikisini karıştırıyorum kaynayana kadar. Böyle karıştıralım. Evet, pirinçlerimiz haşlandı. Pirinçlerimizi şimdi altını kapatıyoruz ve süzüyoruz. Yiğit abi sen bize şarkı söylesene bu arada. Ve pirinçlerimizi de ben bu arada şarkı eşliğinde sütümüzün, kaynayan sütümüzün içerisine atıyorum.
Gider bir harika kanat, çarpan bir tane harika kanat.
<laughs> Duyulmuyor.
Soldan batan bir çomak, hederde ya da yürüdü bir harika kanat. Her olsa ki yatat, şimdi da patat.
Tamam, tamam, yeterli, yeterli, yeterli. Şimdi tarife devam edelim. Sen böyle kepçeyi tut bakalım. Ben şimdi ayarlayayım. Şu an <laughs> hepsi döküldü. Ve e, artık nişastamız daha az var. Çünkü buraya döküldü yarısı. Bakalım nasıl olacak. Yiğit abi sen bunu tut. Tamam mı? Sakın buraya sürme. Bekle. Bekle.
Ver bakalım kepçeyi bana. Şimdi temperleme yapıyoruz. Temperleme nedir? Temperleme içerisinden sıcak olan sütten alıyorum. Nişastamın içerisine koyuyorum. Kaşığımla karıştırıyorum. Sonra birazcık daha aynı şeyi yapacağım. Alıyorum, katıyorum. Temperlendikten sonra içerisine yavaş yavaş kattım. Yiğit abi ne yapıyorsun? <laughs> Yiğit abi ne yapıyorsun? Yiğit abi ne yapıyorsun?
Su sütü kaynağından saklanıyorum.
<laughs> Gerçekten inanamıyorum sana. Sana gelmiyor. Sen, sen uzaksın şu anda oradan. Sana gelmiyor. Sen merak etme. Seni o yüzden uzağa tuttum ben.
Ama ama yüzüme geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor. Hiç merak etme.
Ama
Tamam tamam ama bak kamerada böyle açılmaz. Her yer gösterilmez. Tamam mı? Şimdi sütümüz kaynadı. Pirincimizi de attık. Ve ocağımızın altını kapatıyorum. Son olarak zaten ocağın altı kapalı olsa elektrikli ocaklarda biraz daha yanıyor biliyorsunuz. O yüzden biraz hemen erkenden kapattım. Şekerli vanilyamızı ekliyorum.
gözüme geliyor.
Tamam, bitiyor şimdi zaten yeter. Çok az kaldı.
Gözüm.
Vanilyamızı da ekledim. Bir güzel.
Sonra
Sonra karıştırdım. Şöyle soğuk ocak tarafına aldım.
sonra
Sonra önceden ısıttığımız fırınımız açık. Üst ayarda açık fırınımız. Üstten kızartacağız biliyorsunuz. Alttan değil, fırında yapacağız bu sütlaçları. Şöyle karıştırdım. Her yerinden alayım diye ve kaselerime dolduruyorum. Evet arkadaşlar, sütlaçları kaselere doldurduk. Şimdi bunu fırına vereceğiz ve fırından çıktığında size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sütlacımız fırından çıktı. İşte bu şekilde oldu. E, süsleme size kalmış, fındıkla veya daha diğer türlü biliyorsunuz artık sütlaç zaten. E, süsleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Afiyet olsun.